Ünlü oyuncu Ümit Erdim'in son halini görenler gözlerine inanamıyor. Çünkü hep şişman ve sempatik olarak anılan Erdim artık fit bir vücuda sahip. Peki Ümit Erdim ne kadar kilo verdi ve bunu nasıl başardı? İşte yanıtı.
Bana şöyle Anadolu'nun bağrından kopmuş birkaç diş sarımsak verir misin abi?
Ümit Erdem'in kilolarıyla başı dertteydi. Aynı zamanda bir ralli tutkunu olan oyuncu bir ara 140 kiloya kadar çıktı. Ama azmetti, spor yaptı ve 6 ayda 25 kiloyu üzerinden attı.
Ümit Erdim onlarca kiloyu verdi ama herkes aslında neden verdiğini merak ediyor. İşte sebebini gösterelim. O da aşağıda. Görüyorsunuz Ümit Erdim bir rally pilotu aynı zamanda. Aşağıya daha önce giremiyordu. Aşağıya girebilmek için <laughs> mecburen gitti kilo. Daha önce girebiliyor muydun?
Çok mutluyum. Gerçekten arabamla daha yakından ilgilenebildiğim için, her yerine artık rahatça girebildiğim için, yatabildiğim için çok mutluyum.
Bravo bravo. Sol 5 into sağ 5 uzunca.
Hurafe. Bütün çıkan haberler yalan. Ben zayıflamadım.
No, içine mi çektin?
<laughs> İçime çektim, bir de siyah giydim. Bütün gerçekleri açıklıyorum.
Ha, o yüzden.
<laughs>
Aldığı kilolar zamanla Ümit Erdim'in psikolojisini bozdu.
5-10 tane merdiven çıkıp nefes nefese kalmak biraz bana psikolojik olarak koymaya başladı. Dolayısıyla hani annem de biraz müdahale etti. Oğlum tamam artık falan, bak <laughs> yıllardır şişmansın. <laughs> Hani yedin yedin yeter.
Ünlü oyuncu çareyi sporda buldu.
Ya babama sallayıp duruyor ya. Ayıp oluyor şimdi, büyüğüm benim, bir şey demek istemiyorum abi de yeter ama ya. Tamamen CrossFit abi. Bu yeni trend var ya işte, çok işte duyuluyor insanlar işte CrossFit nedir, CrossFit nedir? Ben tamamen CrossFit'le zayıflamış bir adamım.
Nedir? Biraz ufak açık.
Erdim'e göre CrossFit futbol antrenmanlarına benziyor.
Klasik antrenman sahasının görüntüleri vardır ya, futbolcular koşar, bir şeyin üstüne atlar, işte koşar başka bir şey yapar, bilmem ne yapar, topu hani o tarz bir şeye benzetebiliriz benzetmek gerekirse.
Ünlü oyuncu beslenmesine dikkat edip ekmek makarnayı kesse de arada kaçamaklar yapmış.
Kebap mebap kestik mi?
Şimdi burada biz bizeyiz. Ben bazı gerçeklerden <laughs> arada attık tabii. Şimdi burada yalan söyleyecek halim yok. Abi şöyle, hep böyle bu zayıflama haberlerinde işte kilo verdi kilo aldı haberlerinde hep şey vardır ya. Ulan şöyle diyet yaptı, 3 gram onu yedi bilmem ne. İnanın çok fazla öyle şeyler yapmadım.
Yoğun CrossFit ve doğru beslenme sayesinde Ümit Erdim artık daha mutlu.
Abi şu an 102'yim. Bir 15 daha istiyorum.
Yani 127 miydik daha önce?
E tabi 130'lara yakın.
Maksimum kaçı gördük?
142,5'u gördüm. Gördüm gerçekten.
Nasıl bir şeydi?
Gerçekten gördüm. Burada bir sessizlik oldu. Valla görme.
Görme.
Görme. Görme.
Görmeyeyim.
Öyle görme yani. Valla Allah düşmanıma vermesin.
Başarılı oyuncunun hedefinde 85 kiloya inmek var. Ama o şimdiden verdiği kiloların faydasını görmeye başladı.
Kilo verdikten sonra arabada bir hızlanma hissettik mi?
Çok tabi. Bir iki beygir falan aldım orada. <laughs> Hızlandı. Çok hızlı gidiyorum artık ya. Tutamıyorlar.
Uçuyor gidiyor.
<laughs> Aynen.
Cem Yılmaz'ın